Mesela şu kesme tahtasının üstünün boş olduğunu düşünelim. Bir tane ekleyelim. Ne için ekleyelim? İşte dediğiniz barbekü partileri için bir tane tasarım yapalım. Bir tane ekleyelim, anne ile alakalı bir yazı yazalım. Bir tane işte babalar günüyle alakalı yazalım. İster bunları gelin varyasyonlu olaraktan design opsiyon verin. İsterseniz gidin üç yüz tane beş yüz tane liste açın, hiç fark etmez. Ve Amazon'da şöyle bir şey var. Etsy'de bugün bin tane liste açsanız yanlış hatırlamıyorsam iki yüz dolar gibi bir şey veriyorsunuz değil mi? Ee, ödeme yapıyorsunuz yirmi sent gibi. bin liste açın, Amazon sizden bir dolar para almıyor. Yani Amazon kesinlikle açtığınız listelerden sizden para almıyor. Çünkü şunu biliyor. Liste bazlı ilerliyorsunuz siz. Yani bu adamın onlarca belki şey var. Bakın hatta şuradan mağazaya gidelim. Mağazasını açalım bu adamın. Mağaza dediğiniz yer aslında Amazon'da böyle. Etsy gibi böyle bannerların vesairenin olduğu bir alan değil. on üç tane listesi var bakın. Bu listeyi tutturmuş satıyor. Bu listeyi tutturmuş satıyor. İşte şu listeyi tutturmuş satıyor. Ve farklı farklı görseller bakın işte. Aşağıda yine yorum almış listeler. Devam etmiş. Farklı listeler açmış. Sadece kesme tahtası üzerine odaklanmış bir kişi. Mesela bakın şey de satıyor. Ee, işte photo frame, çerçeve de satıyor. Gelmiş burada. O yüzden Amazon bunu bildiği için, listelerinizin yürüyeceğini bildiği için listelerinizi çoğaltmanıza olanak tanıyabiliyor. Aynı anda bin tane liste açabiliyoruz. Etsy'den farklarından bir tanesi de bu. Etsy'de e, bildiğim kadarıyla işte birli ikili liste açmanın daha sağlıklı gün gün olduğunu biliyorum. Biz Excel'de Amazon'un kendi Excel template'i var. Tekte bin tane liste de açabiliriz. Ee, işte veya işte üç yüz listemiz de olabilir. on tane listeyle de tüm sürecimizi yönetebiliriz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Üstündeki farklılıkları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Amazon buna olanak tanıyor.